Arkadaşlar merhaba. 7 Aralık 2022 Çarşamba günü yine son dakika premium şablonlarla beraberiz tek videoda. Bugün Launceston sabah saatlerinde olduğu için ona yetişmemiz mümkün değil. Çünkü bazı şeyleri aceleye getiremeyiz. İki tane bugün yarışımız var. Antalya ve LINGFIELD Park. Yani bir Türk bir yabancı arkadaşlar. <clears throat> Antalya ile başlayalım. Antalya burada bugün kum ve sentetik ama altılı ganyanda çoğunluk sentetik, gördüğünüz gibi bir tane kum var. Burada birinci dörtlü ganyan 11'i tek attık zaten. Bilemiyorum 4.45 yazıyor burada ama ne çıkacak ama o değişmiyor. İkinci koşuda da zaten burada ekürler dedik 9 ve 4, 10 ve 6 ve 3 dedik, bir de Calkın Caş dedik, o da iyi gözüküyor. Şimdi altılı ganyandaki şablonumuza geçelim. Bazı değişiklikler var tabii. Yani sonuçta inceltiyoruz arkadaşlar, kalınlaştırmıyoruz daha çok. Burada Mufukcan'ı biz tek atacağız. Bu Mehmet Sait Çelik biniyor zannedersem. Evet. Tek atacağız arkadaşlar. Yani burada çok at yazmanız gerekiyor aksi takdirde. Kupon büyüyor. Ya veya buna güvenmeyenler beşli ganyan oynasın. Bilemiyorum. Yani bizim stratejimiz, bugünkü bakış açımız bu. Mufukcan'ın geleceği yönünde. Efkan yalnız iyi koşacak. Hani burada eğer at yazmak istiyorsanız bunun yanına bence Efkan'la kapışacaklar. Başka ben bir rakip göremiyorum burada şu an. Evet, burada tabii ekürleri söyledik. 7 alternatif banko vermiştik. 12 ve 11 olabilir dedik. 11 de yazılabilir. 11 de yazılabilir eğer yazacaksınız. Biz burada 7'yi banko atıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterdiğimiz zaman 7 banko. Evet, 3. koşudan 4. koşuya geçtiğimiz zaman 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Burada biraz bir tık daha fazla yazdık. Nedir o? 7 numaralı Pis Kralı'nı ekledik buraya. İkinci ayağa. 7 numaralı Pis Kralı'nı ekledik. Çetin Can Polat'la. %13 çıktı. Evet, biz bunu kaçırmışız açıkçası. Böyle bir atı bizim videoda da vermememiz garip yani. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar sizlerin burada katkısı çok önemli. Bizim en büyük zevkimiz sizlerin tuttuğunu duymak. Evet, bu 2, 3, 4. Burada tabii Ciğerpare ve Arapovic bizim tuttuğumuz safkan. Onu söyleyeyim size. Bugün mesela Cihan Gün'den de iyi koşu gelecek 8 numaradan da. Fatih Rüstem Bebek. Fatih Rüstem Bebek'in Antalya'daki durumunu zaten videoda anlattım ben size. Adamın bilmediği, çalıştırmadığı at yok. Bir de yarışa katılıyor. Çok takdir edici bir durum açıkçası.
Evet, burasını bu şekilde geçiyoruz şimdi. 5. koşu. İnşallah performansını gösterir. Tabii biz yazıyoruz devamlı Rüstem Bebeği. 2, 3, 6, 7, 8 diyoruz buraya arkadaşlar. 5. koşudayız. Burada Bertan var. 3 Şalkızı. Evet, yani Şalkızı'nı bir arkadaşımız yazmış. Yazılır yani. Yazılır. Yani iyi çıktı gerçekten. Yazılır. Ama biz yine de yani bakın sadece yazılır diyoruz. Kazanma ihtimalini arka planda görüyoruz biz bu atın. Onu söyleyeyim. Yani son koşusu iyi diye yani sentetiğe ilk kez çıktı. Ve sentetikte fena değildi yani. Güzeldi ama biz böyle çok gördük arkadaşlar. Yüklenecekler şimdi bu ata. Bakın böyle yüklenildiği <laughs> zaman bu tip ağırlık kaldıramıyor bu aprantiler. Yani bakın olaya tek yönlü bakmayın hiçbir zaman. Yani tavsiyem nacizane tek yönlü baktığınız zaman şimdi birçok kişi bunu tek atacak. Bakın ben söyleyeyim size. İnşallah gelir hani tek atanlar. İnşallah hani burada her şeyin hayrına duacıyız biz. Ama yani biraz da akıllı olmak lazım. Şimdi üstüne yüklenilen bu Sadık Altay ne yapmış ki bu öne çıkan bu atı bugün tutacak, bunların arasından getirecek. Yani yanlış anlamayın da biraz böyle analitik düşünmek gerekiyor burada. Bunu bir daha açayım size. Şöyle 2, 3, 6, 7, 8. Prenses Toşur 8 numara. Yani mesela Fatih Rüstem Bebek yani gene bakın hep aynı bütün oklar onu gösteriyor. Bertan mesela Mehmet Sait Çelik 16, 116 var. 22 Yeni Pazar. 5'i yazmış mıyız bir dakika? Yok. 5, bakın arkadaşlar 5 mesela buraya yazılır 5 numara Bertan. Bertan esas bir eksiklik Bertan yani. Buraya 5'i ilave edelim. Biz de ederiz 5'i. Buraya evet. Antalya 5. koşu 5. 5'in 5'i. 6. koşu handikap 16. Burada yine sentetik. Baktığımız zaman arkadaşlar burada bu zaten bunu tek vermiştik. Rakip 1 demiştik. Yine biz değiştirmiyoruz bunu. Az çıktı bunların AGF'si, açıkça söyleyeyim size. Ama biz bu AGF'nin yani akşama kadar yükseleceğini düşünüyoruz. Bilemiyorum. Ama düşerse iptal edebilirsiniz tabii burada. Yani 4 numara Anadolu Kaplanı İlker Soyat'la yani buna da inanmıyoruz açıkçası. Bilemiyorum yani burada Nizamettin Demir'in bindiği Bülent diyeceksiniz. Ona da inanmıyoruz yani. İnandığımız Francis Horse ve Göz Kemal Han. Ha bakın belki <coughs> burada Şu 2 numarayı takip edin. Tavsiyem size. Ve 10 numarayı takip edin. 2 ve 10 bakın arkadaşlar. Bugün burada bir şeyler olacak bugün. Onu söyleyeyim size. 2 ve 10'u takip edin. Hatta Pacojet, yani sevdiğimiz bir safkan aslında. Razmataz, Cool Season. Yani bunları takip etmenizde yarar var arkadaşlar. Ama bizim yine burada ısrar ediyoruz. Biz 3 ve 5'i bugün daha ön planda görüyoruz bunların hepsinden. Ama dediğim gibi bu ayakta bir şeyler dönebilir. Bizim banko ayağımız bu. O yüzden işi kolaylaştırdık. Sadece banko atıyoruz. Aksi takdirde oraya çok at yazılabilir tabii. Evet, 7. koşu. Burada 1, 3, 4 ve 6 numaralı safkanlar dedik. Şimdi burada 9, 10 ve 5 vardı. Bunları biz şu anda iptal ettik. 1, 3, 4, 6 ama siz istiyorsanız o bizim iptal etmiş olduğumuz safkanları rahatlıkla ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi son koşuya geçiyoruz. 8. ve son koşudayız. Hemen burada açayım. 14 tane safkan var burada. Evet. Burada arkadaşlar internetin gazabı. Evet, şimdi bu arkadaşlar son ayakta bol bol at yazmıştık biz. Yine de aynı şeyi arttırdık zannedersem. Evet, arttırdık burada. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 11, 13, 14. Tabii ki size kalmış bir şey arkadaşlar. Burada bu son ayakta da enteresan şeyler. Kötü vermeyecek bugün Antalya. Ama dediğim gibi sürprizlere ne derece yaklaşabiliyoruz, o önemli. Evet, şimdi yabancı yarışlara geçiyoruz. LINGFIELD Park'a geçiyoruz arkadaşlar. Yani yabancı yarışlarda bir tek Lingfield var. Akşam Gulfstream ve İstanbul var. Çok muazzam bir çalışma yaptık. Onunla ilgili de bir iki bir şey söyleyeceğim size. Evet, Lingfield'de bugün 28 lira 80 kuruşluk bir tane kupon çıkarttık arkadaşlar. Şimdi güvendiğimiz atları burada yazdık açıkçası. Onu söyleyeyim size. İlk ayakta 7'li plase de oynayın. Bakın 7'li plase de tutulan arkadaşlarımız oluyor. Evet. Burada baktığımız zaman şöyle ne yok? Burada 9 yok. 10, 11 yok. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 yok arkadaşlar sadece. Evet. Yani bunu bu şekilde geçiyoruz.
Burada bakın gördüğünüz gibi aslında 10 falan da koyulması lazım buraya ama size kalmış bir şey. Burayı H işareti burası tam. Yani 28 olacak, 30-32 lira H yapsanız. Burada bir numara banko %46. Richard Kingscourt zaten bizim burada o bir numara hatırlarsanız alternatif bankomuzdu. O çok oturdu oraya. Bu da 3 numara bizim bankomuzdu. Evet. Jim Crowley o da çok oturdu. Şimdi bunlar oturduğu zaman biz macera aramanın anlamı yok yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burasını H işareti çektik buraya. Şöyle söyleyeyim size. 5. koşuya pardon. Evet burası. Arkadaşlar burada hiç risk alınmaz bu ayak. Hiç. Yani burada bütün hepsinin geliri var. Onu da yazmamız lazım. H işareti yani. Bakın ilk ayağı da H yapın. Yani 28 lira olacak, 30-32 lira, 35 lira olsun. Yani 28'i veren 35'i de verir herhalde. 6. koşuda da Tudor tek arkadaşlar dedik. Burada o da %53 çıktı. Bu da çok oturdu. Yani bunları tabii düşürmek kalmış bir şey. Bakın düşürmeyin demiyorum. Burada da en son 4 tane tuttuğumuz atı aynen oturttuk buraya. İstiyorsanız burayı da kapatırsınız yani. Ama bu altı çok mu verir? Bunlar geldiği takdirde çok vermez bu altı. Yani vereceği 300 lira 400 lira para. Onu söyleyeyim. Ha 28 liraya 400 lira para mı? Yani ona bak. O zaman da 5 misli oynayın, 4 misli oynayın, ne bileyim yani. Belki de 1000 lira verir. 5 misli oynarsınız, 5000 alırsınız yani burada. Ne oluyor? 100 liraya atıyorum, 120 liraya gibi bir paraya. Bir bakmışsınız 5000 lira para kazan. Yani bu iş biraz da şans meselesi tabii. Yani stratejinin doğru çıktıktan sonra fazla kazanmak da şans meselesi oluyor. Evet arkadaşlar bakın şimdi burada şu son ayağı da hani gösterelim. Burada 30 falan çıktı. Zaten bizim atlarımız belli burada. Burada mesela Jim Crowley'de eğer sektirirse şurada bir Jim Crowley'e bindiği bir yer var bizim Tudor'du zannedersem. Yok pardon, özür dilerim, diğer. Jim Crowley neredesin? Pocket to pocket ha. Bu. Bunu sektirirse bakın buraya mesela bunu düşürdüğünüz takdirde sonunda Jim Crowley banko atabilirsiniz. Onu bir tane yarış kazanır o. Yani ya asla boş geçmez. Onu söyleyeyim. Hani belki böyle bir cazibiyet yakalanabilir burada. Arkadaşlar 25 yani burada güzel çıkmış diyoruz. Evet şimdi tabii premium arkadaşlar, premium üyelerimiz şakır şakır tutturuyor. Önce onu söyleyeyim ben size. Yedili plesi tutturanlar var, onu tutturanlar var, bunu tutturanlar var. Bakın bu yine bir üyemizin sağ olsun yazmış olduğu teşekkür. Dün bu oldu. Hem Diyarbakır'ı tutturmuş arkadaşımız. Bakın 6, Premium üye Hasan Bey 6 aydır bizim üyemiz bizim. Dün tutturduğu Diyarbakır ve Philadelphia'lara baktığınız zaman ne kadar bir günde ne kadar kazandığını anlayabiliyorsunuz. Şimdi ne oluyor? Biz 5'te kalıyoruz mesela. 4'te hiç önemli değil. Ama premium üyelerimiz bu süre zarfında bakın bizimle beraber olan premium üyelerimiz ne yapıyorlar? Bizim boşluklarımızı tamamlıyorlar. Mesela biz genel olarak gelecek olan atları veriyoruz dikkat edersiniz. Hani ekstradan size diyoruz ki bakın bu ayağı ya kapatın ya at yazın bu ayağa diyoruz zaten. Mesela orada bunu çok güzel değerlendiriyor bu arkadaşlar. Bu arkadaş gibi birçok arkadaşımız daha var. Devamlı kazanıyorlar ve devamlı gönderiyorlar. Yani bu şaka falan değil bu. Ama tabii burada önemli olan sizlerin de biraz katkısı. Biz hiçbir tahmincinin her gün kazanması mümkün değil. Yani böyle bir şey söylüyorsa size birisi zaten yalan yani. Devamlı neyin kazandırıyorsunuz ya? Öyle bir şey olamaz ama doğru stratejiyi veren tahminci en iyi tahmincidir. Bu çünkü sizi neye yönlendirir? Doğru atları bulmaya yönlendirir veya çok at yazacaksanız eğer bir ayağa az at yazarsınız. Az at yazacağınız ayağa aa dersiniz ki çok at yazayım bari. Yani burada tahmincinin yapacağı şey budur. Burada tamamlayacak olan yarışseverin kendisidir. Çünkü nasip hep kendinizin altında. Arkadaşlar tavsiyem katıl butonundan premium üyelik almaya çabalayın, çalışın. 150 lira hiçbir şey değil. Bakın kazanılan şu rakamların yanında 150 lira hiçbir şey değil. İstanbul'da da çok muazzam bir çalışma oldu bugün mesela. Premium üyelerimize ait. Yani biz yolumuza devam ediyoruz ama birçok arkadaşımız istiyoruz ki beraber olalım. Onlar da nasiplensinler. Bir çalışma yapılıyor. Neden 100 kişiye gitsin? 1000 kişiye gitsin. Evet, 1000 kişinin de en azından biz bir iki kişiye yardım değil, 5-6 kişiye yardımcı oluruz. Bu paralar bir şekilde ev elektriğini suyunu ödemeyen bazı ailelere gidiyor. Yani onların rızkı. Bunu söyleyebilirim size. Neyse fazla uzatmaya gerek yok. Bizim yaptığımız iş belli, niyetimiz de belli. Her şey belli arkadaşlar. O yüzden kendimize güvenimiz tam. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.